Asmalı Tünel Pera, Beyoğlu aşık sana, Cimbombo anlasana. Yıllardır Galatasaray taraftarı işte bu besteyle tempo tutuyor ve 25. şampiyonlukta da şüphesiz gelinen noktalar tam da o bestede adı geçen yerler. Yani Asmalı Mescit, Pera ve Beyoğlu'nun her bir köşesi ve burası ise Taksim Meydanı. Son düdükle beraber on binlerce taraftar Taksim Meydanı'na geldi. O on binler peşi sıra yüz binlere çıktı ve şu anda Beyoğlu'nun her bir köşesinde Galatasaray taraftarı 25. şampiyonluğunu kutluyor, 5. yıldızı kutluyor. 4 gün içinde ikinci kupayı elde etmenin mutluluğunu yaşıyor. Evet, Trendyol Süper Lig'in 36. haftasında ligin bitimine 2 hafta kala Galatasaray kendi evinde Kayserispor'la yaptığı maçın 3-1'lik sonuç, 3-0'lık sonucuyla beraber artık ligin bitimine 2 hafta kala şampiyonluğunu garantiledi ve ilan etti. Tabii biz dakikalar öncesinde aslında stadyumdaydık. Orası da hınca hınç doluydu ve Galatasaray taraftarı büyük bir mutluluk yaşadı. O noktada havai fişek gösterileri vardı. Çeşitli görsel koreografik şovlar vardı ve tabii stadyumun dışına baktığımızda İstanbul'un birçok ilçesinde meydanlar, caddeler, sokaklar işte bu şekilde sarı kırmızıyla boyandı. Tabii arada farklı takım taraftarlarını da görüyoruz. Kimi zaman Fenerbahçe, kimi zaman Beşiktaş taraftarı. Onlar da formalarıyla bu kutlamalara ortak oluyorlar diyebiliriz. Tabii maçın ardından Galatasaraylı taraftarların kutlamalardaki merkezi yine bu yılda Taksim Meydanı oldu. Cumhuriyet'in 100. yılında başlayan bir seriydi ve bu sene artık seri olarak 3. şampiyonluğunu elde ediyor Galatasaray ve 25. şampiyonluğunu kazandı. 4. yıldızı takan ilk takım olmuştu ve 5. yıldızı takan yine ilk takımda Galatasaray oldu ve ligin bitimine 3 hafta kala 89 puanla şampiyonluğunu ilan etti Galatasaray. Ve Asmalı Tünel, Pera, Beyoğlu her noktada Galatasaray taraftarı kutlamalara devam ediyor ve bu kutlamalar aslında yani ligin başına dönersek 36 haftalık bir periyottan bahsediyoruz. Yani aylardır bekledi Galatasaray taraftarı işte bu kutlamalar için ve şimdiye baktığımızda ise meşaleler, bayraklar ellerde Taksim Meydanı'nda ya da İstanbul'un diğer 39 ilçesindeki meydanlarda, caddelerde doyasıya eğleniyorlar, şampiyonluğun tadını çıkartıyorlar. Şimdi gösterdiğimiz yer tam olarak Taksim Meydanı ile İstiklal Caddesi'nin kesiştiği nokta. Burada yüzlerce meşale yakıldı. Bakın hala daha yakılmaya devam ediyor ve Furkan Duman da sizlere o anı gösteriyor. Tabii genci yaşlısı, kadını çocuğu, on binlerce kişi sokaklarda, mega kent İstanbul'da Şampiyonluğun tadını çıkartıyorlar. Slogan atıyorlar, tezahüratlarda bulunuyorlar. Bakın Furkan'ın şu noktayı hemen sağ tarafı göstermesini rica edeceğim. Nasıl da tempo tutuyor Galatasaray taraftarı. Tabii bir yandan ambulans geliyor ve ambulansa da şu anda fermuar usulü bir yol açıldı ve ilerlemesi sağlanıyor. Ve diğer tarafa da dönmek gerekirse bakın İstiklal Caddesi'nin tünel istikametine bakacak olursak, Karaköy istikametine bakacak olursak yine o noktada on binlerce taraftar sıralanmış bir durumda. Tabii aslında klasiktir. Taksim Meydanı'na gelinir ve buradan liseye kadar yürünür ve liseden de tekrar Taksim Meydanı'na ring usulü gidilir, gelinir ve şampiyonluk doyasıya kutlanır. Bu kutlama sabah saatlerine kadar sürecek şüphesiz ve tabii bu 36. haftada gelen bir şampiyonluk. Ancak ligin bitmesine daha 2 hafta var ve o ikinci, yani son 38. haftada Galatasaray ligde son maçını yaptıktan sonra da tabii kutlamalar olacak. Bu sefer daha prodüksiyon açısından daha zengin kutlamalar olacak. Ve neler duyuyoruz peki? Galatasaray taraftarı şunu söylüyor, yönetime sesleniyor sürekli. Taraftar çıldırdı, Osimhen'i istiyor. Tabii Osimhen geçtiğimiz hafta attığı gollerle de beraber Galatasaray'ın tarihinde aslında bir rekor kırdı. Jardel'in de rekorunu geçerek en fazla gol atan oyuncu oldu bir sezonda. Ve bu noktada Galatasaray taraftarı hiç susmuyor diyebiliriz. İstanbul'un sokakları, caddeleri, meydanları sarı kırmızıya boyandı. Ve haftalardır, aylardır beklenen o şampiyonluğu şu anda Galatasaray taraftarı kutluyor. Minikler de çok fazla. Şimdi kameraman arkadaşım Furkan Duman'ı göstermesini rica edeceğim. Bakın şu noktada iki minik abla kardeş anne babaların ellerinden tutmuş ve yazdıkları pankartla bakın bize doğru da dönüyorlar. Meşalenin dumanı da izin verirse. Bakın ne yazıyor? Muslera gitme, seni seviyoruz Galatasaray yazmış. Sanırım 3-4 yaşlarında ve o da 3. şampiyonluğu yaşadı. Hemen yanında hoş geldin evine Icardi yazıyor ki Icardi zaten milyonlarca Galatasaray taraftarının sevgisini kazandı ve yaptıklarıyla hem sahada hem saha dışında ve aslında ilkokullarda görüyoruz, liselerde görüyoruz. Yani aslında takım seçme konusunda birçok minik taraftarı da Galatasaray'a aşık etti, kendisine aşık etti diyebiliriz. Ve işte tahmini 6-7 yaşlarında bir kız çocuğu da yine onun adına yazdığı, ailesiyle beraber yazdığı pankartı gösterdi ve geçti. Şimdi bir daha dönelim. Bakın M2 metrosundan çıkan bu noktaya geliyor.
Çeşitli noktalardan, otobüslerden inenler, yürüyerek bu noktaya gelenler müthiş bir kalabalık oluşturdu. Her yıl olduğu gibi, daha doğrusu son 3 yılda her yıl olduğu gibi diyelim. Galatasaray taraftarının yine kutlamadaki merkezi Taksim Meydanı. Yayının başında demiştik. Asmalı Tünel Pera, Beyoğlu aşık sana, Cimbombo anlasana. Bu Galatasaray taraftarının tezahüratı yıllardır bestesidir ve dilinden düşmez. Ve yine 25. şampiyonlukta da kutlamaların adresleri işte buralar oldu. O bestede adı geçen yerler Asmalı Mescit, Tünel, Pera ve Beyoğlu'nun her bir noktası ve de Taksim Meydanı. Tabii kalabalık azalmıyor. Yani bir kısım evet evine gidiyor. Yarım mesaisi olanlar var. Ancak genç nüfus da çok fazla. Yaşlı nüfus da aslında sayıları fazla. Ve genci yaşlısı 7'den 77'ye bu noktada on binlerce Galatasaray taraftarı bakın halay çekiyor. Bakın meşale yakıyor. Hemen Furkan'ın da göstermesini rica edeceğim. Ve Taksim'de, Beyoğlu'nda şu anda göz gözü görmüyor diyebiliriz. Ve sarı kırmızı meşaleler yanıyor. Tempo tutuluyor, tezahüratlar yapılıyor. Ve Galatasaray taraftarı 5. yıldızı takmanın mutluluğunu yaşıyorlar. Geçtiğimiz dakikalarda stat'taydık demiştik. Basın açıklamasını da takip ettik. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk şunu söyledi. Galatasaray taraftarının başı dik sokakta yürümesine neden olduk bu şampiyonlukla. Onun için çok mutluyuz dedi ve işte tam da dediği gibi de oldu zaten. Taksim Meydanı'nda, Beyoğlu'nda, birçok noktada İstanbul'un caddelerinde, meydanlarında Galatasaray taraftarları ellerinde bayraklarla tezahürat yapıyorlar, tempo tutuyorlar. Bakın şu anda o noktadaki arkadaşlar görüyorsunuz nasıl mutlular, nasıl eğleniyorlar, nasıl eğlenmesinler ki 36 hafta beklediler ve ligin bitimine 2 hafta kala en yakın takipçileri Fenerbahçe'ye 8 puan farkla ligin bitimine 2 hafta kala şampiyonluğunu ilan etti Galatasaray taraftarı. Aslında bugün günün başına dönecek olursak trafikte üst üste Galatasaray bayraklı araçları gördük. Tabii kutlamalar için hazırlıklar yapılmıştı. Yani Bellona Kayserispor'la yapılacak maçta mutlak galibiyet görüyordu Galatasaray taraftarı ve buna binaen de bayraklarını aldılar, atkılarını taktılar, formalarını giydiler, kimisi yüzlerini boyadı ve sonrasında İstanbul'un meydanlarını, caddelerini doldurdular. Şampiyonluğun tadını çıkartıyorlar ve 5. yıldızı ilk takan kulüp Galatasaray oluyor. Böylelikle taraftarın da aslında mutluluğu artıyor. Aslında kendileriyle sohbet ettiğimizde bu yılki şampiyonlukta 5. yıldızı takmış olmanın da verdiği mutluluğu fazlasıyla yaşadıklarını söylüyorlar. Ve şimdi taraftarlar bakın orada aracı etrafını sardılar. Bu zaten ilçe merkezlerindeki şampiyonluk kutlamalarında gördüğümüz bir manzara. Toparlamak gerekirse şimdi kameraman arkadaşım Furkan Duman'la beraber biz Taksim Meydanı'ndaydık ve bugün tarihi bir gün, Galatasaray 25. şampiyonluğunu kazandı ve 5. yıldızı da artık o logosunun üzerine ekledi diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım.
Emre, teşekkür ediyoruz sana da, sana ve kameraman arkadaşımız Furkan Duman'a görüntüleri aktardılar. Galatasaray 5. yıldızına ulaştı efendim ve şampiyonluk kutlamaları da Taksim'de ve diğer noktalarda da devam ediyor diyelim. Ve bir başka güzel haberle biz 2 saatimiz var önümüzde.